üç bin devirdeyiz. Gaza çeyrek basıyorum.
Neresi vurursa oraya vurduk ama.
Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Bugün e, Astra ile ilk uzun yolumuza, bayram yolculuğuna çıkıyoruz. Umarım keyifli bir video olur. Yola çıkmadan önce, videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz siz abone oldukça biz test arabalarına, başka arabalara çok daha kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. O yüzden destek olanların e, elleri dert görmesin. Hadi bakalım videoya başlayalım. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Bakın burada ne var. Buradan sevgili kuzenim Ozan'a selam yolluyorum. Adam bana İstanbul'dan egzoz taşıttırıyor arkadaşlar ya. Vallahi var ya, kuzeniniz varsa başınız gerçekten şaka şaka. <laughs> Seni seviyorum Ozan. Egzozun bende, sıkıntı yok, getiriyorum. Ağlama. Çok ağladın, daha fazla ağlama. Getiriyorum. <laughs> Şimdi bagajı dolduracağız arkadaşlar. Önce Ozan'ın egzozunu koydum buraya. Şimdi arkadaşlar bagajı dolduracağız. Eşyalarımız var, valizlerimiz var. Zaten Leon'la hemen hemen aynı bagaj hacmine sahip sanırım Astra. Ben de ta, daha şu anda ezbere bilmiyorum kaç litre olduğunu. Leon'un üç yüz seksen litreydi. Bununkini de ekrana yazarım. Bir de bakın burada kim var. Bir de arkadaşlar burada dedemiz var. Dede bu bayramda dinlenecek. Tamam, bu var, bu var. Annemlerim vardır.
Dur bakayım. Malzemeler.
Onlar da mı Ozan'ın malzemeler? Ozan oğlum bak bagajda çok yer kaplıyorsun ha. Bu arada bagaj dizmek arkadaşlar bir sanattır. Şu an ben elimde telefon var diye sanatımı icra edemiyorum. Bu şekilde arkadaşlar ben size yolda küçük küçük kayıtlar alacağım. Bakalım inşallah trafik yoktur. Dedeyle de vedalaşalım. Dedem buralar sana emanet. Rotamız Zonguldak Ereğli. Onu da söylemiş olayım. Buradan Ereğli'de olan takipçilerimiz varsa selam göndermiş olalım. Yolda görüşürüz. Evet, bagajın son hali bu arkadaşlar. Şöyle yedek anahtarı babam valizin içine koymuş. Ondan sonra bir türlü araba kilitlemiyordu kendini. Uzaklaşıyorum kilitlemiyor, uzaklaşıyorum kilitlemiyor. Ne olduğunu bir süre çözemedim. Ondan sonra anladım ki büyük ihtimalle yedek anahtar burada bir yerde diye düşündüm. Tam da düşündüğüm gibiymiş. Valizin içinde yedek anahtar varmış. Aklınızda bulunsun. Eğer araba kilitlenmiyorsa içerilerde bir yerlerde yedek anahtar olabilir. Bak burada. Aramızda büyük ihtimalle onun bir kilometre bile yok. Arkadaşlar yola çıktık. Astra ile ilk uzun yolculuğumuz. Şu anda bayram yolculuğundayız. Tekrar hoş geldiniz bu arada. Ailecek yolculuk yapıyoruz. Arabada annem, babam, abim hep beraber gidiyoruz. Bir de arkadaşlar dayım da yolda bize eşlik edecek. Biliyorsunuz bir tane beyaz B M W beş yirmi dizel. Daha öncesinde çok videosunu çektim. F on. Zaten kanalı takip edenler biliyordur. İki araba gidiyoruz arkadaşlar.
Bak bakayım aynana.
Anneannemlere gidiyoruz.
Geldi mi? <laughs>
Aynadan göremeyiz bence. Bak şu arabanın var ya tipini hala seviyorum ya. Bak arkama geliyor. Leon'la kıyaslarsın. Mesela içerideki sessizlik, gerçi hatırlamazsınız ki siz o kadar detaylı. Leon'dan daha sessiz gibi sanki, değil mi?
Leon ilk göz ağrımız bizim. Ben Leon'u çok seviyorum.
Annem Leon'u çok seviyor arkadaşlar. Hala toz kondurmuyor.
Hatta Leon daha iyiydi falan bile diyor yani. Yani onu da söyleyeyim.
Ya şu anda bunu o kadar bilmiyorum da ama ben seviyorum Leon.
Yok, sen onunla bir duygusal bağ kurmuşsun anne.
Duygusal bağ kurdum ben.
Aynen.
Beyaz, beyaz gelin diyordum ben ona.
<laughs>
Bak suları görüyor musun Emre?
Beyaz gelin.
Ha, aynen. Yağmur kaydırıcı işe yarıyor. Ne oluyor anne?
Belim mesela çok rahat oturduğum zaman belli tam kavruyor.
Ha, koltuğu rahat diyorsun yani.
Ha, evet.
Ergonomik. Bunun koltukları A G R anne. A G R'de e, çok böyle bilinen iyi bir ortopedik koltuk üreticisi. Bu arabanın kol...
Onu, onu fark ettim çünkü.
Aynen. O yüzden bunun koltukları her türlü rahattır yani. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi araba rodajda. Ee, yani yeni arabalarda rodaj muhabbeti yok diyenler var ama rodaj var arkadaşlar, onu söyleyeyim. İlk beş bin kilometre, üç bin kilometre falan biraz dikkatli kullanmak lazım. Şimdi rodajdan birazcık bahsedeyim. Rodaj nasıl bir şey? Şimdi uzun yolda mesela rodaj yapmak çok iyi değildir. Neden? Çünkü çok fazla sabit devirde gitmek e, iyi bir şey değil. Rodaj döneminde. Şimdi biz bu uzun yolda ne yapacağız? Bu demek değil ki devamlı böyle yüz yüz on gideceğiz diye bir şey yok arkadaşlar. Ben şimdi yolu bulduğum zaman müsait yüz elli yüz altmış da yaparım. Çünkü arabanın şanzıman oranları bunu destekliyor. Yani sekizinci viteste mesela şu an sekize attım. İşte iki bin devirle zaten yüz yirmi civarında falan gidiyor. Ondan sonra yüz altmış yüz yetmişte de üç bin devrin çok fazla üstüne çıkmıyor. Önemli olan burada üç bin beş yüz devri böyle çok fazla geçmemek. Ama böyle rodajdayım diye de devamlı işte aman bir şey olmasın, aman sakin gidelim, aman işte yüzü geçmeyelim diye e, çok fazla üstüne titremek de bence yanlış.
O büyük bir yanlış zaten.
İşte dört bin kilometreye kadar örnek veriyorum. E, devirleri tanıması lazım. Yani sabit iki binle gitmemesi lazım. üç bini de görecek. Yeri gelecek anlık olarak dört bini de görecek. Ama hiçbir zaman böyle önemli olan dip gaz yapmamak. Arabanın böyle gırtlağına çökmemek önemli olan. Rodajda her şeyi böyle yavaş yavaş arabaya tanış, tanıtmak gerekiyor.
Bir de arkadaş yorumlarda bir şey yazmış.
Hep beraber.
Ee, kaç demişti? yüz onla giderken sekizinci viteste kaç devir çeviriyor? Ya bu devir aralıklarını merak eden birkaç kişi vardı.
Tamam, yüz yirmi ile gidiyor şu an. Yani iki bin devirde yüz on sekiz ile gidiyor şu an.
Ya şanzıman aslında gayet esnek, güzel yani.
Ya oranları çok iyi.
Kullanılabilir o anlamda.
Ben oranlarını bayağı seviyorum.
Rahat, konforlu yani. E A T sekiz güzel zaten ya.
Aynen.
Ben seviyorum yani.
Benim zaten arkadaşlar uzun yol vlog videolarımı izleyenler bilir. Şimdi bu videoda benim en çok merak ettiğim şey arabanın yakıt tüketimi olacak. Ee, çünkü yakıt tüketimiyle alakalı bayağı işte çok yakıyor vesaire diyenler de var. sekiz buçuktan dokuzdan aşağı indiremedik diyenler de var. Şimdi en azından uzun yoldaki yakıt tüketimini bir görmüş oluruz. Ama yine de bu değer çok doğru bir değer olmayacak. Neden? İşte klimamız açık gidiyoruz. Şu an kapatmışız gerçi ama bagaj ağzına kadar dolu.
Araba dolu.
Arabada dört kişiyiz ve araba henüz daha altı yüz kilometre, yani bin kilometrede bile değil. O yüzden şu anda En olumsuz, en yüksek yakacağı şartlarda yolculuk ediyoruz.
Şu an şey elli iki kilometre mi oldu benzin aldıktan sonra?
Aynen.
Ortalamamız beş nokta dokuz.
Evet.
Ve hep yani trafiksiz seyrediyoruz şu an.
Ama trafik trafik görmedik yani. Yok, görmedik.
Aynen.
beş dokuz şu an. Onu şimdi daha erken, o bir iki yüz kilometrede falan görürüz. Ereğli'ye yaklaşırken bakarız yani. Onu merak ediyorum dediğim gibi.
Ben yedilerde falan olacak diye tahmin ediyorum. yedi nokta beş falan gibi tahmin ediyorum.
Yok, olmaz yedi buçuk.
Olmaz mı?
Olmaz.
Bak bak sulara bak. Ne güzel akıyor ya.
Şu an çok tatlı gazlı ilerletiyorum. Bir yandan şeye de bakıyorum tabii, hani rüzgar, rüzgar sesine bakıyorum. Burası çok rüzgarlı bir yoldur arkadaşlar. Yani yüz otuzda falan rüzgar sesini duyuyorsun ama yüz otuzun altındayken çok fazla gelmiyor. Bir de bugün hava da biraz kötü. Ya yalıtımı bence iyi ya. Yol sesi, rüzgar sesi falan. yüz yirmiden sonra ufak ufak böyle duymaya başlıyorsun.
üç binde acaba? üç bin devirde kaç yapıyor acaba sekizinci viteste?
Diyorum ya işte yüz altmış, yüz altmış beş o ayarlarda bir şey yapıyor. Yani bak yüz elli ile gidiyorum, iki bin altı yüz devir.
Bak şuralarda kamera olabilir, size söyleyeyim ha.
Yok, hız sınırları içerisindeyiz anne, sıkıntı yok.
iki bin beş yüz devirle yüz elli ile gidiyor araba. Öyle düşün.
Çok iyi ya bence.
Onun tavanı daha mı yüksek?
Ola.
Evet anne, daha yüksek Leon'a göre.
Bu iç hacim olarak da biraz daha geniş anne.
Onu fark ettim de yani daha bir havadar gibi geldi.
Leon'un arkası biraz daha basıktı.
Ama tabii bak mesela bir yüz elliye böyle hani birazcık çıktık, hemen altı litre oldu.
Ben daha ilk defa ilk
beş nokta dokuzdu zaten o.
Ha işte hemen arttı.
defa biniyorum ya onun için.
Rüzgar da var ha. Var, rüzgarlı yani. Ak bakayım şurada.
Burada
Oh yeah. üç binde yüz yetmiş.
yani üç bin yüz ile yüz seksen yapıyor abi, çok iyi değil mi?
Evet, bayağı iyi. Arkamızda Crossland mı o, ne o?
Cross'tan o da belki bir iki turbodur yani, aynı motor olabilir.
bir iki turbo tabii canım. iki saat yirmi dakika sonra oradayız inşallah.
Yakın ya.
Yakıta da o kadar şey yapmadım ya. Moralim bozulmadı benim ha. O ayarı yaptıktan sonra gayet iyi bence yani. Şu altı nokta üç falan gayet iyi yani.
Aynen. İki tane ayar var. Bir tanesinde kilometre bölü litre diyor. Bir tanesinde yüz kilometre bölü.
Bir tanesi kilometredeki, bir tanesi de yüz kilometredeki veriyi gösteriyor.
O beyaz neyi gösteriyor, kırmızı neyi gösteriyor?
Nerede baba?
Hangisi?
Babacım kırmızı şunu diyor. Yakıt ibresini diyorsun değil mi?
He, evet.
İşte en dibi kırmızı baba, sıfır.
Yarım depo var diyor şu an.
O kırmızıya gelirse artık tehlikeli bölgedesin diyor yani. Hani yakıtın bitebilir diyor. E beyaz da ne kadar oldu işte bak, yarıya kadar dolu. Yarısına kadar dolu. bir, bir bölü iki, sıfır.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Klima en kısıkta. Tamam mı? Klima açık değil şu an.
Arkadaşlar herkes arabayı şu an keşfediyor.
Evet.
<laughs> Herkes bir şeyleri keşfediyor.
Buradan çok fazla rüzgar geliyor. En kısıkta olduğu halde, yani şiddeti en azda olduğu halde.
Şeyle de alakalı olabilir. Yani gidiyoruz ya, onunla da alakalı olabilir.
Gidiyoruz ya, bir dakika.
Bazen benim Al- <laughs> Altima'da oluyor da.
Bir kapatayım.
Kapat bence. Klimayı açmana gerek yok ki.
Kapattım. Dayım arıyor.
Ağaç.
Alo.
Hani yoktu siyah başka? <laughs>
O Crossland dayıcığım.
Nerede?
He?
O Crossland, Astra değil o.
O Astra değil ki o.
<laughs>
Corsa değil mi o ya?
Yok, Crossland o. Grandland pardon.
Corsa.
Nerede ya?
Grand, Grand yok.
Şu geçene mi diyor?
Arkamızda kaldı o.
Ya bir tane e, Opel geçti ya.
Ben Astra'da çok görmedim dayı, o yüzden dedim ya.
Olabilir.
Gördün mü bak hemen önümüze düştü.
Ama Astra Astra değildi ama bir tane görürsek Astra siyah o zaman nasıl ne fark eder ya?
<laughs> Lan oğlum Corsa ne fark eder ya? Ama bak yok dedin Opel başka siyah. Ha, geldi.
Opel demedim, Opel demedim, Astra yok dedim. <laughs>
Hadi git dayımın götünün dibine.
altı nokta bir oldu arkadaşlar yakıt tüketimi. Full bagaj, araba full ve e, çok fazla dikkat ederek gitmiyorum açıkçası, yani normal gidiyorum. Abi bak arkadaki dayım tanıyorum, yine de insanın yol veresi geliyor ya. Şu <laughs> B M W'nin farları var ya, çok enteresan ya. Özellikle F on kasa arkadan geldiği zaman otomatik olarak sağa çekilesin geliyor ya. Bak iki bin iki yüz devir, yüz otuz kilometre hız. Arkadaşlar şeyi çok sevdim. Şimdi ben size biraz kaç oldu? yüz yirmi kilometrelik otoyol sürüş tecrübemi aktarayım. Şanzıman tam tahmin ettiğim gibi gerçekten yolu çok keyifli hale getiriyor. Çünkü düşük devirle yüksek süratle ilerleyebiliyorsun. Arabanın da torku iki yüz otuz Newton metre olduğu için bunu alt devirlerde rahatlıkla verebiliyor. O yüzden mesela böyle yüz elli ile falan iki bin beş yüz devirde zorlanmadan yürütebiliyor arabayı. O yüzden yani böyle düşük devir ama aynı zamanda ayağımın altında da tork olsun diyorsan uzun yolda keyifli. Şehir içinde belki onu ayrı tartışırız ama uzun yolda gerçekten keyifli motor şanzıman ikilisi. Hoşuma gitti.
Ozan'la demin onu konuşuyorduk. Tam benim ağzımdan aldı. Uzun yolda çok iyi oluyor falan diye.
A- aynen. Çünkü motorun torku da yani destekliyor onu. Hani örnek veriyorum, tork biraz düşük olsa arabada, bu arada yavaş kaldık solda, sağa geçelim, Linnea Reis kızdı. Tork düşük olsa mesela şey olabilir. yüz ellide iki bin beş yüz devirle gidersin ama yüz elliden arabayı işte yukarılara taşımakta zorlanabilir araba.
Evet.
Yok, bu sekizinci vitese attıktan sonra e, yüz yirmiden artık son hızı kaçsa oraya kadar sekizde ilerleyebilir yani bu araba. Vites düşürmesine gerek kalmadan yürütebiliyor. O güzel. Tüketim de altı nokta iki şu an.
Yani tabii onu daha tam e, analiz edemedim açıkçası. Biraz böyle bakıyorum. Leon olsaydı şu anda büyük ihtimalle Leon beş yedi falandı yani. beş altı, beş buçuk. O aralarda falandı tüketimi. Leon'dan böyle bir bir litre fazla yakıyor gibi geldi bana. Affediciliğine bakıyorum. Hani mesela yokuş aşağı giderken böyle gazdan çekiyorum ayağımı. Affediciliği de fena değil. Affediyor. Yani diyelim altı buçuğa çıktı değil mi? Çekiyorsun ayağını. Düşürmesinden yana bir problem yok. Ama T S I grubu daha affedici yakıt tüketimi konusunda, onu söyleyebilirim. Hatta söylerim yani, söyleyebilirim değil. T S I grubu daha affedici. Bakalım. En son bir tane arabayı park ettiğimizde e, muhtemelen çünkü bir yerde durmayız da, dinlenmeyiz. Rahatlığı işte ne bileyim, yorulduk mu, ne yaptık falan, onlardan da bahsederiz. Sağlayacağım ben bunu. Orta şeritten çok yavaş gidiyorlar. O yüzden böyle sağından geçmek zorunda kalıyorum. Çok fazla sol şeride çıkıp uzayamıyorum. Hani uzun süre böyle üst hızlarda kalmak istemiyorum açıkçası. Daha çok arabanın kilometresi düşük olduğu için. Ama sabit hız gitmek de iyi olmadığından dolayı böyle yavaşlıyorum, hızlanıyorum. Aslında ben bu tüketimi daha aşağıya çekerim normal şartlarda ama çok böyle sabit, çok sabit devir gitmek istemediğim için oynuyorum biraz arabayla. Yavaşlatıyorum, hızlandırıyorum, yavaşlatıyorum, hızlandırıyorum. O yüzden aslında yani biraz daha düşürülebilir yakıt tüketimi. Şu rodaj muhabbeti geçtikten sonra, rodaj olayı bittikten sonra çok daha çok daha net bir şekilde yakıt verisini paylaşırız. Burada mesela eğim var şu an aşağıya doğru. Şu Civic'in peşinden biraz gidelim mi?
Civic ama bizi yer ha.
Ya şimdi abicim bu şey ya, bir altı benzinli o.
seksen üç beygir miydi? Ha öyle mi? Bunların neydi? bir beş turboları değil mi Emre?
Aynen, ben kullandım, kanalda videosu var.
Güzel motor ama çok yakıyor.
üç bin devirdeyiz. Gaza çeyrek basıyorum. Biraz yavaşlayalım. Burada az önce aynı böyle gidiyorduk. Tam da şansımıza hep kamerayı kapattığımda oluyor bunlar. Önde bir şey oldu. Herkes frene bir asıldı. Şunu söylemek istiyorum. Mesela şimdi dayımın araba önde gidiyor, görüyorsunuz. A B S devreye girdiği zaman stoplar arkadaşlar böyle tak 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 diye yanıyor. Sert frende dörtlerini yakıyor muhabbeti var ya. Aynı şekilde fren lambaları yanıp yanıp sönüyor. Ben onu bu takip mesafesinden gördüğüm için tak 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 diye yanıp söndüğünü, ben de direkt A B S'li fren yaptım yani.
Bir kilometre sonra sağdaki çıkışa girin.
Ben de onu görür görmez hemen sert fren yaptım. Arabayı yavaşlattım. Bizim arabanın da dörtleri yandı. Hatta bakayım engel algılanmayacak mı demedi. Bizim arabanın da dörtleri yandı. Ha dedi. <laughs>
Sağdaki çıkışa girin.
Zar zor bir şekilde durduk. Kendimizi orta şeride attık falan. Arkadan gelenler de çünkü vurabilir. Öyle durumlarda ben hep aynaya bakarım. Arkadan gelenler durabiliyor mu diye. Öyle bir durum yaşadık. Yani acil fren dörtlülerinin ne kadar işe yaradığını tekrardan görmüş olduk. Keşke kamera açık olsaydı da size de gösterseydim ya. Üzüldüm yani vallahi.
Tam kapattık ondan sonra.
Tam kapattım aynen.
Hadisem cereyanı.
<laughs> Aynen öyle oldu.
<laughs>
Şimdi bu arada şey.
Yol güzelmiş bak.
Aynen döndük. Akçakoca, Ereğli.
Çekinmeden dönüyor.
Arkadaşlar burası benim Zonguldak Ereğli yolunun artık Akçakoca yolu yani. Bu güzergahın en beğendiğim yolu ya. Bayılıyorum. Aa bak aynen, bir de navigasyonu oradan açarsan.
O yüzden açtım.
Aynen süper abi. Yani bayılıyorum bu yola. Mükemmel bir yol ama tabii biraz tehlikeli de bir yol.
Dikkat, dikkat etmek lazım yani.
Yani tehlikeli derken tabii virajlar biraz keskin olabiliyor. Bir de hani yokuş aşağı. Dikkatli olmak lazım. Yağmurdayken çok tehlikeli olur burası. Ama onun haricinde keyifli. Şimdi benim arabada tabii ailem ailem olduğu için annem babam tedirgin olmasınlar diye normal gidiyorum. Ama efsane yol yani, efsane. Bir de ağaçlar falan, doğası doğası müthiş ya. Bir de tabii buralarda radar olabiliyor. Güzel arkadaşlar. Aa bak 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 nasıl selektör atıyorlar arkadaşlar, gördün mü?
Aa şey var.
Evet. Bakalım durduracaklar mı?
Jandarma var.
Bak Karadeniz'e doğru çek.
Evet, yolculuğumuz sonlandı arkadaşlar. Yaklaşık bir, bir iki dakika bıraktım, kendi halinde çalışmasını bekledim. Şöyle bir içindeki yağ soğusun diye. Ee, Rodaj keyifli geçiyor. Uzun yolda oldukça keyifliydi. İzle, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi videolar gelmeye devam edecek. Başka uzun yol videoları gelecek. Hatta üç yüz sekiz ile beraber üç yüz sekiz Astra İstanbul'a iki araba dönmeyi de düşünüyoruz. Bilginiz olsun. Biliyorsunuz Ozan'la bizim uzun yollarımız keyifli geçiyor zaten. Böyleydi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.